Herkese merhabalar, ben Cemal. Bugün sizlere görmüş olduğunuz kamerayı ve bu yanında aldığım üç tane üründen bahsedeceğim. Kameramızın modeli S J Cam markası. Modeli de S J dört bin. Şöyle bir öncelikle kutusuna bakalım. Burada ürünün çeşitli özellikleri yazılıyor. on iki megapiksel, e, fotoğraf çekimi. Aynı zamanda Full H D, e, bin seksen p otuz F P S'de video çekebildiğini burada yazmışlar. Wireless Wi-Fi özelliği var demişler. yedi yüz yirmi p çekimlerde de altmış F P S çekim yapabiliyor bu arada bu kamera. Aynı zamanda burada S J Cam bandrolü var. Bu bandrol yoksa bilin ki bu kamera e, sahtedir ve şurada S J Cam yazmışlar. S J dört bin yerine S J Cam markasının ürünü olması gerekiyor. Bazı farklı ma-, markalarda GoPro'nun çakması olmasına rağmen bunun da çakmasını yapmışlar. Bu çünkü GoPro'dan sonra alabileceğiniz en iyi kameralardan biri. Şöyle bir etrafına bakalım. Altı boş. Şöyle baktık. Şimdi arkadaşlar kutu içeri-, içeriğine bakalım. Aynı zamanda su geçirmez kabı da yanında veriliyor ve kutu içeriği bu kadar yoğun olan, hayatımda gördüğüm en kutu içerikli bir ürün olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle bir kutusunu ayıralım. İçi boş. Ve içerisinde neler çıkıyor bakalım. Şunlardan da hemen bahsedeyim. Bu selfie çubuğu dediğimiz uzun ve ucuna takabileceğimiz bir mandal olan bir ürün. Bunu da eBay'den iki dolar almıştım. E, o civarlarda. Bu, bu arada bu tüm ürünlerin linkini de videonun altındaki açıklama kısmından bulabilirsiniz. Bu harici bir adaptör, şarj adaptörü. Normalde kameranın U S B portundan şarj ediyorsunuz. Fakat, e, bu ürünün içerisinde, bu kampanya içerisinde üç tane yedek pil gel-, verdiği için bu aleti de almayı gereği duydum. Bunu da iki dolara aldım herhalde. O diğeri üç olabilir. Bu iki dolar. Bu da kafaya bağlamak için kamerayı, ka-, baktığımız yeri çekmek için özellikle model araçlar uçuranlar ve uçuş anını çekmek isteyenler bu ürünü alabilirler. Ki ben öyle yapıyorum. Şöyle koyalım kenara, bunu da kaldıralım. Arkadaşlar öncelikle micro U S B kablosu, bu şarj cihazı için ve adaptörü hemen yanında görelim. Standart bir adaptör diyebiliriz. Hemen kameraya bakalım. Kamera bunun içerin-, içerisinde oluyor. Kamera ne-, neden yok? Şu anda aldığımız görüntüyü bu kameradan alıyorsunuz. Bu arada da kameranın çekim kalitesini denemiş olabilirsiniz. Şu anda, e, otuz F P S bin seksen p Full H D'de çekiyorum ve YouTube'a da o şekilde atmaya çalışacağım.
Şöyle bir inceleyin, zaten şurada bir açma şeyi var. Gayet zor açılıyor. Şöyle çekip kaldırıyorsunuz ve o şuradaki conta sıkışmaktan kurtulmuş oluyor ve açılıyor şöyle. E, zor açılmasının sebebi su geçirmez olması arkadaşlar. Tabii ki de zor açılacak. Çünkü su geçirmiyor. Hemen bunu da şu şekilde koyup takıyorsunuz. Bu kadar bitiyor. Bunu hemen şöyle koyalım. Burada çeşitli e, araçlara bağlama. Bunun da şöyle yap, arkası yapışkanlı. Hemen içini açıp gösterelim. Bir parçası var. Bunu herhangi bir yere yapıştırıyorsunuz. Araba, motor, kask, motor kaskı yani. Veya arabanın herhangi bir yerine yapıştırıyorsunuz. Ve bu da mandalı buraya geçiyor. Hemen bakalım. Böyle bir geçme sistemi olması gerekiyor. Bundan iki tane vermişler. Evet, burada arkadaşlar hepsini açıp bakalım neler geliyor yanında. Gayet güzel. Bisiklet için veya borulu olan her yere takılabilmesi için ayarlanmış güzel bir aparat geliyor yanında. Bu boruya göre ayarlayıp takıyorsunuz ve sıkıştırıyorsunuz. Bunu da şuradan geçirip eşleştirip sıkıştırıyorsunuz arkadaşlar. O şekilde kameraya bağlanan bir aparatla beraber bisikletinize veya motosikletinizin o boru kısmına bağlayabilirsiniz. Bunu da hemen şöyle koyalım yanlarına. Şurada bir kemer seti var. Cırtlı herhalde bunlar. Bunu da tam neye amaçlı olduğunu çözemedim ama şu an bilmiyorum. Siz de bakarsınız. Evet, bunlar kemerle bağlamak için herhalde bir yerlere. Kemerle sıkıştırabilmek için. Şunlar da cırtları. Cırtlı bir yere bağlamak için. Şöyle kamerayı sarıp herhangi bir yere sıkıştırmak için yapılmış şeyler. Bunları da yanında veriyorlar sağ olsunlar. Vidalı tripoda bağlamak için sanırsam bir aparat, yine farklı bağlama şekliyle verilen, belki farklı bir tripod için yapılmış bir bağlama aparatı. Bunları da koyalım. Şurada şu arka camın yedeği veriliyor. Bu gayet önemli. Çok güzel bir şey yapmışlar. Arka camın bir yedeği daha elinizde duruyor. Burada fiber bez olarak dedikleri temizleme bezi. O tüy bırakmayan bir bez çeşidi olması gerekiyor. Şöyle bir bakın. Bunu da işte kameranın optiğini silmek için herhalde. Burada cırtlar verilmiş. Cırtlarla herhangi bir yere bağlamak için. Yine dedi, dediğim gibi çeşitli yerlere bağlamak için vida somunu olan. Burası artık nereye denk gelirse oraya bağlayabilmek için. Belki bir motor, belki bir araç için yapılmış bir şeydir. Tam bilemeyeceğim yani, ihtiyacınız neyse zaten anlarsınız siz. İhtiyacınız varsa. Evet, burada en temel aracımız. Hepsinden hariç. Kamerayı tutan bir araç.
Kamera buna bağlanıyor. Kamera buna geçiriliyor. Bu isterseniz kemere bağlanabiliyor. İsterseniz de bu araçlara şuradan şu şekilde geçerek istediğiniz yere bu montelenebiliyor. Buradaki tüm araçlar için geçerli. Şunlar gibi. Şu, evet bunlar gibi. Bu buna geçiyor. Bu da başka bir yere geçiyor. Artık tripod olabilir. Herhangi bir yer olabilir. Bilemiyorum. Ama bu kamerayı dışarıdan tutan, bu da tamamen kapalı tutan bir iki tane kamera tutucu yanında vermişler. Burada da bir yapışkan, iki tane yapışkan seti var. Çift taraflı iki tane var burada. Ve kelepçe vermişler. S J Cam stickerları. Bakın burada bir kapak var. bin seksen p Full H D video çekebildiğini ve otuz metre derine dalınabildiğini bu kamerayla söylemiş. Wi-Fi özelliğinin de var olduğunu göstermiş. Bir de bunun Wi-Fi olmayan modeli var. Biraz daha ucuz ama almışken Wi-Fi alın derim. Zaten doksan dolar çok büyük bir para değil bu aksiyon kameralarına göre. Şu anda zaten izliyorsanız görüntü kalitesini. Bulunduğum ortam çok aydınlık bir ortam değil. Normal gün ışığında ev ortamı diyebiliriz. Boş bir daire. Gün ışığından yararlanan bir ışık. Çok az değil ama fazla da değil. Yani tam yeterli denecek seviyede bir ışık. Ona göre kendinize değerlendirin görüntü kalitesini. Şöyle. Bu mo-, şey, manuel, işte kaska takabildiğinizi falan nasıl kullanabileceğinizi gösteriyor. Android için okutabileceğiniz bir barkod Android uy-, uygulama için bunu kullanabilirsiniz. Buradan bakarak. Bu kadar çeşit ve içi bol olan bir ürün hayatımda görmedim. Ve bu ka-, bu kadar uygun bir fiyata, gayet güzel bir kal-, çekim kalitesiyle. Çünkü daha önce uçakta üzerinde de video çek-, videolar çektik. Bunları da kanalımdan bulabilirsiniz. Söyleyeceklerimiz bu kadar. E, fiyatı yaklaşık iki yüz elli liraya denk geliyor şu anda doların yükselmesiyle beraber. Ama yani şu anda alınabileceğiniz en güzel aksiyon kamerası diyebiliriz. Gayet güzel, kullanışlı, hafif, boyutu güzel, Wi-Fi özelliği ga-, gayet güzel çalışıyor. Eğer model uçakla uğraşıyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu ve beğenmeyi ve paylaşmayı, aynı zamanda yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.